Kur'an-ı Kerim. İnsanların kıyamete kadar dünya ve ukba bütün ihtiyaçları da içerisine derc edilmiş. İlmi ezeliden gelen bir kelamullah'tır. 70 bin perdeden geçmiş. Bizim anlayış ve idrakimize, bizim kavramamıza, bizim mefküremize ilahi bir tenezzüldür Kur'an-ı Kerim. Yani kainat da öyledir. Mesela Cenab-ı Hak mükevvenatı yaratmış. Kime göre yaratmış değil mi? Bize göre yaratmış. Biz bu alemden istifade edeceğiz. Mevsimlerinden tutun, yıldızlarından geçin, bütün ihtiyacımız neyse, maddi ve manevi ne kadar ihtiyacımız varsa Cenab-ı Hak aynı ilahi tenezzülle kainatı bize göre biçmiş, bize göre dikmiş, bize göre giydirmiş. Bak uzmanlar, casuslar gibi her meselede fenler teşekkül etmiş. Bu kadar araştırmalarına rağmen insanlar bu kainatta herhangi bir şeyin, bir varlığın, bir nesnenin, bir şeyin bir eksiği, noksanı, füturu, arızası yoktur, bulamazlar. Çünkü sanat Allah'ın sanatıdır. Onda kusur olur mu? Onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de felcir basara, yani gönder gözünü, gezsin kainatı. Fercir basara, hel tera min futur. Bir yerde bir arıza, bir eksiklik, bir çatlaklık, bir fütur göremez diyor. Kusursuz.